Merhabalar, tek faz kontrollü yarım dalga doğrultucunun simülasyonunu gerçekleştireceğiz. Tek faz kontrolsüz yarım dalga doğrultucuda kullandığımız devrenin aynısını kullanacağız. Fakat bu sefer diyot yerine tristör kullanacağız. Diyodumu devremden siliyorum. Library Browser'a gittim. SimSpace, Electrical, Power System ve buradan da Power Electronics'ten tristörümü seçiyorum ve çalışma alanıma ekliyorum. Burayı kapattım. Tristörümün bağlantısını yapıyorum. Şimdi tristörümüzü tetiklemek için bir tetik sinyaline ihtiyacımız var. Bunu da Pulse Generator adında bir elemanla yapacağız. Ekrana çift tıkladım. İsmini yazıyorum buraya. En başta geldi. Enter'a basıyorum ve çalışma alanıma eklenmiş oluyor. Daha sonra bunu tristörümün tetik sinyali alacağı girişine bağlıyorum. Şimdi Pulse Generator'ın ayarlarını yapmam lazım. Gördüğünüz gibi periyot ve faz delay yani faz gecikmesi ayarları var. Şimdi şöyle yapalım. Bizim giriş gerilimimizin frekansı 50 Hz'ti. Bunun periyodunu bulmak için 1 bölü frekans yapmamız lazım. 1 bölü 50'den periyodumuz 0.02 saniye çıkmaktadır. Periyodumuzun yarısı da yani tam orta noktası da 0.01 saniye olmaktadır. Şurada da görüyorsunuz. Bu bizim giriş gerilimimizin bir periyodu. Gördüğünüz gibi periyodumuz 0.02 saniye ve periyodumuzun tam orta noktası da 0.01 saniye olmaktadır. Burada da diyotla yaptığımız kontrolsüz yarım dalga doğrultucunun giriş ve çıkış gerilimlerinin dalga şekilleri görünmektedir. Sarı olan giriş gerilimimiz, mor olansa çıkış gerilimimiz. 0'dan 0.01 saniyeye kadar diyotumuz iletimdedir ve 0.01 saniyeden 0.02 saniyeye kadar da diyotumuz kesimdedir. Yani diyotumuz şu aralıkta doğru polarma olmuştur. Bizim tristörümüz de şu aralıkta doğru polarma olmaktadır. Bu aralıkta ise ters polarma olmaktadır. Yani bu aralıkta tristörümüz hiçbir şekilde iletime geçmeyecektir. Ama tristörümüzün doğru polarma olduğu şu aralıkta ise tristörümüze tetik sinyali vererek iletime geçirebiliriz. Bu tetik sinyalini de 0 ile 0.01 arasında bir sürede vermemiz gerekiyor. Örneğin 0.04. saniyede tristörümüzü tetikleyelim. Tekrar simülasyonuma geldim. Pulse Generator'a çift tıklıyorum. Burada periyodumuzu 0.02 saniye yapacağız.
Burayı da 0.004 yapıyoruz. Şimdi simülasyonumuzu çalıştıralım. Çıkış gerilimimizin ortalama değeri 10.19 volt oldu. Çıkış gerilimimizin RMS değeri de 20.42 volt oldu. Şimdi scope ekranımı açıyorum. Şimdi şuraya yakınlaşalım. Gördüğünüz gibi tristörümüz 0'dan 0.01. saniyeye kadar doğru polarmadadır. Doğru polarmadayken 0.004. saniyede bir tetik sinyali veriliyor ve tristörümüz artık iletime geçiyor. Ne zamana kadar iletime geçiyor? Tristörümüz 0.01. saniyede ters polarma olana kadar tristörümüz iletimde kalıyor. Şimdi tristörümüze 0.006. saniyede bir tetik sinyali uygulayalım ve dalga şekillerimizin görüntüsünü ve çıkış gerilimlerimizin değerlerini inceleyelim. Şimdi tekrar simülasyona dönüyorum ve çift tıklıyorum Pulse Generator'a. Burayı 0.06 yapıyorum. Scope ekranımı açıyorum ve simülasyonu tekrar çalıştırıyorum. Çıkış gerilimimizin ortalama ve RMS değerlerinin azaldığını görebiliyorsunuz. Çıkış gerilimimizin ortalama değeri 5.348 volt olmakta. Çıkış gerilimimizin RMS değeri de 13.52 volt olmaktadır. Yani biz tristörün tetikleme zamanını değiştirerek, yani kontrol ederek çıkıştaki gerilimi kontrol etmiş olduk. Yani kontrollü bir doğrultucu yapmış olduk. Şimdi şurayı tekrar inceleyelim. Gördüğünüz gibi şu ana kadar tristörümüz 0'dan 0.06. saniyeye kadar tristörümüz doğru polarmadadır ama tetik sinyali gelmediği için iletime geçmemektedir. Bu andan sonra tristörümüze tetik sinyali gelmiştir ve tristörümüz tekrar ters polarma olana kadar iletimde kalmıştır. 0.01. saniyeden 0.02. saniyeye kadar da tristörümüz ters polarma olduğu için de kesimde kalmaya devam etmiştir. Siz de RE, RL ve RLE gibi farklı yük durumları için çıkan sonuçları inceleyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.